Bu sezon Süper Lig'de şampiyonluk yarışı Galatasaray'la Fenerbahçe arasında yaşanıyor. İki takım arasındaki rekabette kalan son 8 hafta nefesleri kesecek. Süper Lig'de Fenerbahçe Galatasaray'ın bay geçtiği haftayı iyi değerlendirdi. Sarı lacivertliler Trabzonspor'u kendi sahasında 4-1 yenerek şampiyonluk yarışında Galatasaray'la puan farkını 3'e indirdi. Fenerbahçe ile Galatasaray arasındaki zirve mücadelesi son 8 haftada nefes nefese geçecek. Fenerbahçe en son 2014 yılında şampiyon oldu. Süper Lig tarihinde 19 şampiyonluğu bulunan Sarı Lacivertliler bu hasrete son vermek istiyor. Kanarya şampiyon olursa uzun süre sonra yabancı bir teknik adam Süper Lig'de şampiyonluk kupasını kazanacak. 2018'de başkanlık koltuğuna oturan Ali Koç'un da ilk şampiyonluğu olacak ve Sarı Lacivertli kulüpte tarihe geçecek. Son iki sezonun şampiyonu Galatasaray ise üst üste 3. şampiyonluğunu Okan Buruk yönetiminde kazanmayı hedefliyor. Sarı Kırmızılıların sezonu hem Türkiye Kupası hem de Şampiyonluk Kupası'yla kapatma ihtimali bulunuyor. Galatasaray bu sezon şampiyon olursa 25. şampiyonluğunu elde edecek ve formasına 5. yıldızı takan ilk takım olacak. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kalan 8 maçta 4 içeride 4 de dışarıda karşılaşması var. İşte her iki takımın da kalan maçları. Galatasaray, Samsunspor deplasmanı Bodrum, Eyüpspor deplasmanı Sivasspor, Trabzonspor deplasmanı Kayserispor, Göztepe deplasmanı ve Başakşehir. Fenerbahçe, Sivasspor deplasmanı Kayserispor, Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanı Beşiktaş, Başakşehir deplasmanı Eyüpspor, Hatayspor deplasmanı ve Konyaspor.